Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta Boxing League oynuyoruz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi elli bin liram var. Bugün Class S çıkarma günü arkadaşlar. Roblox oynuyorum. Nasıl Roblox oynuyorsun? Roblox kapalı diyebilirsiniz ama gizli iş, boş verin. Ve bugün bu Class S'yi çıkarma zamanı arkadaşlar. elli bin lira satın aldım. Şimdi Class A yüzde otuz dört şans. Class B yüzde kırk şans. Class C yüzde on dört şans. Class C çıkarsa burada var ya bir ağlarım bir ağlarım. İnşallah Class C çıkar diyoruz. Ve ilk altın kutumuz. Hiçbir bok çıkmayacak bundan. <gasps> Dragon çıktı arkadaşlar. Oha. Oğlum bu ne bal lan? Class, Class B çıkma on beşmiş. Oha iyi gene. Oha. Bakın bu çıktı Class B. Bu arada bende Bomber var. Bakın bu ne kadar. Ben bunu e, trade'den aldım. altmış sekiz bin lira. Hemen bunu da açalım. Çok iyi başladık arkadaşlar kutu açılımına. Nubi çıktı gene Class B. Oğlum ne oluyor? Bu da on beş şans gene. Oha. Baba bu şans ne? Bu sefer artık Class D miydi C miydi bu? Galiba D'ydi. Evet. Laminate geldi. Bir tane daha açıyoruz. Class A geliyormuş bir de var ya. Ne geliyor? Class C mi? C galiba. Ya da D de olabilir. Burada Class B çıkabiliyor. Class A çıkabiliyor. Genellikle Class C çıkabiliyor. İnşallah Class A çıkar diyoruz. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Ruby Class B geldi. Çok güzel. Ruby Class B'ydi galiba. Hemen bakayım iki dakika şuradan. Bakayım. Aynen öyle. Çok güzel. Hemen açalım bir tane daha. Yavaş yavaş kırmızıya geliyoruz. Ne geliyor buradan? Ne geliyor? Ve Class C geldi. Şimdi. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. En sıkıntılısı. Gözümü kapatacağım bunu açarken. Rahim. Gözümü kapattım. İnşallah Class S çıkmıştır. İnşallah Class S. A da olur ama S çıkarsa var ya çok mutlu olurum. Gitti mi? Gitti galiba. Açtım gözümü. Evet. Arkadaşlar ne çıktı çok merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Class B çıkmış ya. Bu ne? Ram. Ya abi.
Of, bu ne ya? Bende de hiç şans yok ama he. Bak geçen açtığımızda da hep bir kere Class A bile çıkmadı ya. Böyle bir şans yok. Vallahi billahi bak. Oo. İyi mi bu RAM anlamadım ki. Şimdi Dex dört veriyor. Dex boş verin, önemli değil çok. Enerjimiz Dex. Şey Speed X on. Speed zaten bayağı artıyor, ona da hiç gerek yok. A, e, bunda kırmızı ve yeşil önemli. Yeşil dayanıklılığımız yani canımız. Kırmızı da zaten verdiğimiz hasar. Burada artı on altı e, veriyor. Eksi sekiz. RAM bu yani. Böyle bir eldiven. Şekil duruyor. <coughs> Keşke Bomber çıksaydı. Gene Bomber çıksaydı. Vallahi en azından trade ederdim Class A ile. Zaten bu Bomber Class A değerinde. Lan RAM burada varmış. elli bin lira. Ya abi. Bu nedir vallahi ya. Ya bendeki bu bahtsızlık ne olacak ya? Bendeki bu bahtsızlık ne olacak? Ee, Class A ile takas yapabileceğim eldivenlere. Şimdi yirmi sekiz levellik bir arkadaş geldi. Bu da biziz. Bakalım özelliklerimize. otuz dört S T R güzel güzel. Dayanıklılığımız biraz düşmüş ama sıkıntı yok bakalım. Sıkıntı yok kardeşim. Gel bakalım. Ee, yüz dokuz, yüz yirmi falan Dex'imiz var. Gene iyi yani, kötü değil. Spammer'cı bu da kardeşimiz. Gel baba. Abi yedik ya. Aparkatı yedik. Oo, bum. Çok güzel hasar verdik. Kaç baba. Ya Ayla ismi V T V X varken değiştiremiyoruz ya. Roblox'ta bin mi iki bin mi ne Robux istiyordu. Bomber'ı ben bayağı sevdim he. Güzel hasar veriyor baksanıza. iki nokta dört vuruyor normal vuruşu. Normal dokunarak vuruşu. iki nokta altı spammer'da. <coughs> Gel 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 spammer hadi. Pingim var ya. iki yüz altı falan. üç yüzlere falan çıkıyor. Normalde altmış F P S falan alıyorum da. Ekran kaydında olduğum için düştü F P S. E sen bir git. Hadi bay bay kardeşim. Şimdi ikinci tur. İlk tur kolayca aldık. Keşke Class C çıksaydı vallahi ya. Üzüldüm. Lan dondu. Bak M S dört yüz doksan bir oldu ya. İnternet var ya. Yakıyor yani. Ya sen hayırdır oğlum. Ya bak tuttu attı bizi.
Gel lan buraya. Aparkat atıyor bir de. Ya oha! dört yüz doksan altı M S ne ya? Abi. Ne oldu? Kemiğimizi kırdı adam. doksan dokuz bin. doksan dokuz diyorum, dokuz yüz doksan dokuz. Abi sen dua et benim bin oldu. Tövbe estağfurullah. Sen dua et benim internetim kötü kardeşim. Ya ben sana şimdi gerçek uçan tekme atarım. Burada aklın hayalin durur. Al sana uçan tekme kardeşim benim. Gel buraya. Heh şöyle. Hadi bay bay. Boom. Ben şu an bu bomber'ı bayağı sevdim bu arada. İlk maçım bu arada bu bomber eldiveniyle. Bayağı güzel baba yani. Gayet kullanışlı. S T R'yi manyak arttırıyor. Ya bir de şu internet var ya. Ya hasar ver. Ver şuna. Boom. Öldü. Evet. Bomber'la ilk maçımızı kazanıyoruz. Winledik arkadaşlar. Bomber'la ilk maçımız. Ve win. Baya güzel bir eldiven. Ben sevdim bu bomber'ı. Ama keşke Class S çıksaydı ya. Hatırlıyorsunuz mu? Eskiden bende Zavor'da vardı. Sonra beni dolandırmışlardı. Vallahi ya. Eski takipçiler bilir. Hatta sonra hesabım çalındı diye video atmıştım. Bekle şimdi şu Ram'i deneyelim. Bu Ram nasılmış? Ben bu Ruby'yi, Ejderha'yı, bunu falan biliyorum hepsini. Ram'i bilmiyorum ama. Ram'i hiç denemedim. Bomber'ı da hiç denememiştim. Bu arada bir gün e, kaç saatmiş? Bir gün beş saat kaldı buna. Belki burada top beş yüze girerim. Ay top beş yüz diyorum. Top yüze girerim. otuz altı. otuz altıya yirmi beş S T R. Bu da booster. Zaten booster en kolayı. Booster baya veriyor yani. Her maç başı baya puan veriyor booster'a. Şimdi bakalım nasıl bir şeymiş. Dex'imiz kaç? Düşük ya. yüz on falan. yüz yüz on öyle civarlarda. Canımız kaç? Ben canımızı merak ediyorum. Canımız fazla bayağı büyük ihtimalle. Bir tane vurduğu zaman bakarız canımıza da. Aa vurdu. Ama gözükmüyor tam. Aldık. Ben Bomber'ı sevdim yani. Ama şu Ram nasıl bir şeymiş? Ananı satayım, sen ne yaptın ya? Canımız da yüz on beş yüz yirmi civarı. Aga onu vuramazsın ama ben senin içinden geçtim.
Bak yedik aparkadı da. Ya niye olmadı? Aha enayi. Ağzına gözüne sıçtım. E kanka hadi. Hadi. Abi ne oldu? M S'e ay M S ne ala? Aynen M S. Ben niye şaşırdım ya? Ping'e bakın ping'e. yüz yedi idi az önce doksan, dokuz yüz doksan dokuz olmuştu. Ya bu nasıl internet vallahi ya. Gel sen bir yat aşağı bakayım sen de. Gel kardeşim gel gel. Aa çarpı yaptım tersine. Aa dövdü bu sefer. Ayıktı. Dövdü. İlk turu bu aldı. Oh my god. İlk turu aldı diye kendini bir şey zannediyor kral. seksen sekiz mi? Canımız seksen yediden başlıyor. Baksana ne kadar değiş gelişmiş. Bir öl kardeşim sen ya. Normalde yetmiş birden başlıyordu. Eski eldivenim varken. Eski eldivenim neydi lan benim? Unuttum. Vallahi unuttum. Oraya yapıştırsam senin ağzına sıçarım ama. otuz nokta iki vurdu. Öbürü otuz bir nokta üçlerde bir şey vuruyordu. Ben test etmiştim onu şeyde. Trade alanında. Allah bomber daha iyi ya, ne diyeyim. Kardeşim bir hasar versen de ya. Al ben de seni birazcık toksikleyeyim. Spammer camı spammer yapınca da bir bokumu yapamıyor. Nasıl bir şeydi ben anlamadım. Boş yere enerjisini tüketiyor. Arkadaş. Ananı satayım. Overhand bastı. Ya var ya. Şş, abicim siz Class D C değilsiniz yani. Overhand basmanın sebebi ne şimdi senin? He. Aynen kardeşim. Bak şimdi. Aa vurdu lan. Oğlum var ya bu overhand'i başlayacağım ben. üç canlı alır mıyım lan ben bunu? Bence alırım. Ah alamadım ya, ayıktı. Aparkada basıyordum yüzüne. Beşinci round aldık. Kolaydı. Gel kardeşim.
Öldü. Evet. Bu da böyleydi. Neydi lan bu, bu boks eldivenin adı? Eldivenin adını unuttum. Vallahi eldivenin adını unuttum. Rem. Heh, Rem'di. Şimdi Bomber'ı ben açık ara farkla önde bitiriyorum. Dex veriyor birazcık. Dex iyi yani. Ben kötü dedim de gene iyi Dex yani. Çok da şey değil. Ama Rem şey olarak çok geri kalıyor. Ee, nasıl desem. Vuruş olarak. Bir de hızı da birazcık azalıyor. Tabii eksiyor ya. otuz iki levelmiş bu da. Eldiveni falan böyle işte. otuz iki bunun da S T R'si. Hemen başlayalım. Başarılar kardeşim benim. yüz yirmi yüz yirmi iki falan şu an Dex'i. yüz yirmi birdi galiba. Aynen öyle bir şeyler. Bak ya, yedi aparkatı. Kardeşim aparkat basma ikide bir. Bu bizi yiyecek galiba.
Aynen aynen. Aynen.
Ben on yedi nokta sekiz vuruyorum, bu da on yedi nokta yedi vuruyor. Nereye gittim oğlum ben? Gel lan buraya. Allah, aparkat basmaktan başka bir şey bilmiyorum kralda. Biri overhandçi, biri aparkatçı. Vallahi bu oyun çok değişik. Gel lan. Kaçma. Kaçma lan. E, gel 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 gel. Kim kimden gelse gel. Aldık da bu bizi alacak galiba. <clears throat> Canı kaç bunun? seksenden başlıyor. Oğlum bu eldiven iyiymiş ha bunun. Aha. Oğlum nasıl hiç vuramadım neredeyse ya. Çok kötü oldu. Onu iyi değerlendirmem lazım da. Bu arada ben Class B'yim. otuz üç levelim. otuz üç diyecektim. Nedense bir otuz üç otuz üç gelsin diyesi geliyor. Neyse işte çok uzatmayalım abi.
Ulan var ya bir an tekme attı deyip saldıracaktım. Spammer yapmış. Arkadaşlar burada Roblox'a girebiliyorum yani görmüş olduğunuz gibi. E, test etmek istediğim oyunların, oyunlar varsa e, mesela sizin sevdiğiniz oyuna ne gelmiş ne görememiş diye göreceğiniz oyunlar varsa söyleyin. Ya da korku oyunu önerileri de verebilirsiniz. Çekeriz yani baba sıkıntı yok. Aldım lan. Aha vallahi alabilirim maçı. Lan süre bitiyor. yirmi saniye. Buna verildim, verebildiğim kadar hasar vermem lazım. Benim canım daha fazla şu an. Çok iyi. Tamam. Bundan kaçmak lazım şu an. Şu ortadaki süre bittiği zaman ananı satayım, spammer yedim. Spammer yedim. Bu önde canı. Vur bir tane, vur bir tane, vur bir tane. Allah belanı versin. İyicene sıçtık batırdık ya. Vallahi hayır. Ananı satayım. Hayır, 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 hayır. Vur lan, vur lan, vur, vur. Vallahi canım önümde. Hadi, hadi. Yes. Ne oldu oğlum, ne oldu lan? Haha, çok güzeliz. Aldım. Son anda yıktım var ya. Bir baktım süre yirmi saniye mi yirmi beş saniye mi ne kalmış, hemen dedim buna verebildiğim kadar hasar vereyim.
Ben orospu çocuğuyum.
Allah çok iyi aldık. Noob mu? <laughs> Again bro gel. Agin yazdım yanlışlıkla. Gel kardeşim gel, saplarım ben sana yani sıkıntı yok. Sana saplamaktan gocunmam. Gel Bacon kardeşimiz, senle oynayalım hemen. Bir tane daha girelim, sardı oyun baba. otuz dört S T R. Bunun kaçmış? Bunda Uno var. Uno da gayet güzel. yirmi levelmiş lan bu da. Kesin şimdi overhand manyağı yapar bize. Ya da spammer. <laughs> Ne dedim? Ya ben biliyorum oğlum. Ya bu nedense bu şeydekiler, Class D'dekiler hepsi aynı arkadaş. Hepsi bir overhand var var ya, bak şu. Bak bu. Bak bu. Sabah akşam bunu yapıyorlar. Sabah akşam bundan başka bir bok bildikleri yok bu Class D'lerin. Baksana. Abi bu şey yaptı. Aparkat yaptı. Bu da hani o da bilmiyor ne yaptığını. Ah öldü. Ya kardeşim hepiniz mi aynısınız? Topunuzdan aynısınız be. Oo bomba patladı. Oo çok güzel. Ben bunu bilmiyordum. Güzelmiş lan baya. Efektleri de güzel. Adı üzerinde bomber oğlum. Ananı satayım senin ben. Ya abi. Yemin ederim şu az önceki adamdan daha şey oynuyor. İyi oynuyor. Aslında iyi değil. Yani sallayarak oynuyor ama daha iyi oynuyor olarak oluyor. Ne dediğimi anlamadınız biliyorum. Bak ya. Salsam mı lan bunu acaba? Ya da yok kardeşim ya.
Oynasın baba emeğiyle. Aha bomba patlayacak şimdi. Kanka bomba geliyor. Vallahi bomba. Boom. Niye bu sefer çıkmadı? O brand'de mi çıkıyor sadece acaba? Lan bitti mi? üç bir olmuş lan. Oğlum ben iki zannediyordum. Oğlum bu hemen bitti. Bir tane daha tak maç. Bakayım ben kaç level oldum. Ya da diğer levele ne kadar kaldı? otuz üç levelim. Ee, çeyrek kalmış. Ne satayım, overhand yedik. Ya. Ben sana bomba gibi patlatacağım şimdi sen dur sen dur. Vuramadı ki, vuramadı ki. Ha ha. Overhand yapacak ya. Hayret, aparkat attı. Tekmeyi karşılamayı bilmiyor. Bak ya. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yer mi lan Anadolu çocuğu oğlum? Bombaya bakalım. Patlayacak mı bomba? Bomba. Canlı bomba. Vallahi patladı bomba. Şu bir daha da olsun, bir daha tekleyeceğim onu. Tekmeyle olmuyor nedense ya. Onu anlamadım. Doğa hadi kardeşim. Hadi. Ananı satayım. Overhand yaptı yine. Bak yeter artık. Overhand. Aha vuramadı. Lan vurmuş ya. Pink'tenmiş öyle. Son anda. Ya bir git kardeşim ya. Süremiz daha var. Gayet iyi. Arkadaşlar Boxing League sarıyor mu onu da söyle. Ananı satayım öyle. Boxing League sarıyor mu onu da söyleyin bu arada. E, sarıyorsa devamı gelir yani. Aynen abi. Bakalım patlayacak mı? Tekme de patlamıyor. Evet tekme de patlamıyor ya. Niye öyle? Overhand'de patlıyor sadece. otuz beş level olsaydım var ya, bunun gövdesindeki kemiklerin hepsini kırardım. Çok güzel olurdu. Kaç kaç? Gene üç bir bitecek galiba. Dur lan, öldürme öldürme, overhand yapacağım. Ve patladı. Bom! Oho çok güzel. Kardeşim vallahi ben yapmadım bir şey. Sen kendin ecelinle yüzleştin. Evet abi kolaydı. Ama adam yirmi level yani bir şey diyemem o yüzden. Şimdi bayağı atladık level. Aha speedimiz kaç oldu? Arttı, güzel. Dexterity arttıralım biraz ya. Enerjimizi yirmi ay yirmi diyorum on altı yapak. Şunu çalış, şunu da çalışalım. iki yüz on üç. Şöyle hemen yapalım.
Bu da böyle çalışıyor yani. Şunu on altı yapalım. Ondan sonra da kapatalım. Birazcık e, bunu vurayım. Arkadaşlar Roblox'ta önereceğiniz korku oyunları varsa ya da normal Play Store'da falan önereceğiniz oyunlar varsa yazmayı unutmayın. Korku olur, silah oyunu olur. Fark etmez bana yani. Her türlü oyun çekerim. Oyunla alakalı olsun kardeşim. Yeter yani. İşte öyle. <coughs> Bu arada P U B G'den de ban yedim. Neden diye soracak olursanız rastgele öyle maç giriyordum. Ananı satayım, yanlış vurdum. Rastgele maç giriyordum. Benim takımdaki mal bir tane adam var. Hileciymiş. Hileci olduğunu bilmiyordum. Sonra bu bizim takımdaki ban yedi bir anda. Dedim ne oluyor kardeşim, bu nasıl ban yedi? Normalde Fatih'e kasıyordum. Hatta video da çekecektim. As, ol, as, as olmama bir maç kala video çekecektim. Taç ikiydim. Bronz üçe kadar düşürmüş beni. Bir hafta ban verdi P U B G. P U B G'ye talep oluşturdum. Ticket açtım ama ne zaman dönecekler hiç bilmiyorum. Zaten ban yedi gün, adamlar beş gün sonra dönecek. Ben ne anladım bu işten? Ticket açmaktan onu ben de bilmiyorum. Yani ona öyle bakacağım. Bronz üçe düştüm kısacası. Yani onu hızlıca kasmam gerekecek. Vallahi bu çok kötü oldu ya vallahi. Ne güzel diyordum Fatih olacağım falan diyordum. Fatih olmasam bile bu sezon net as otoritesi olurdum. Şu kasacaktım bayağı zaten her gün kas-, kasıyordum, sabahlıyordum. Bu arada belgeler nasıl geldi arkadaşlar? Yazmayı unutmayın, kaçıncı sınıfsınız, belgeler nasıl geldi? Ben yedinci sınıfım. Teşekkürname aldım abi. Ben çalışmadan teşekkür aldım. Hiçbir dersi çalışmıyorum. Derste dinliyorum, eve geliyorum P U B G. Derste dinliyorum, eve geliyorum P U B G. Biz de böyle kardeşim. İşte öyle çalışmadan baba aldık teşekkürü. on altı yaptık bu arada. Ben on beş diyor. Sonra bug'a girmiştik. Birazdan düzelir. İşte böyle birazcık da şınav çekelim baba. Ya ben Bomber'ı sevdim. Yani Ram normal. Ram büyük ihtimalle güzel bir eldivenle takas etmeye çalışırım. Yani Bomber ben bayağı sevdim Bomber'ı. Yani açık olacağım. Bomber güzel bayağı Bomber. Canlı bomba. Canlı bombayı sevdim bayağı. Neyse bitiş alalım abi. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.